Öldükten sonra karşılaşacağın durumu işte sana Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Üç tip insandan söz ediliyor. Birisi Allah'la buluşacağına iman edenler. İkincisi ahirette yaşadığın hayatın hesabını hesabının sorulacağı. Dolayısıyla hayatı Allah'la buluşacağına iman ederek yaşamak, hesabı verilebilir bir hayat yaşamak ve Allah'ı çokça anarak hayatı yaşamak. Allah'ı çokça anmak lütfen sadece tesbihat üzerinden anlaşılmasın. Yani sabahtan kalktınız, uyanır uyanmaz elinize bir tesbih aldınız veya bir zikir matik aldınız, akşama kadar Allah, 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 Allah diye sayıyı arttırdığınız şeyi anlatmıyor. O da zikrin bir parçası ama o dilinizin zikri sadece. Allah'ı çokça ve zekerallahe kefira, Allah'ı çokça zikretmek, hayatı Allah kaygısıyla karşılamak, Allah kaygısıyla yaşamak, Allah ne der kaygısıyla hayatı kurgulamak ve yaşamaktır. Bu bunu ifade eder. Yani sabahtan akşama kadar Allah Allah diye beş bin, on bin tesbih çekip ama karşılaştığım bir vakada Allah buna helal mi der, haram mı der demeden direkt dalıyorsan bodoslamasına on bin değil yüz bin Allah desen bir anlam ifade etmez. Ama tabii ki dilini Allah diye alıştırırsan ruhunu da o yönde, bilincini de o yönde, o istikamette geliştirirsin. Elbette faydası var ama buradaki zikir ifadesinin daha geniş, kapsayıcı bir anlamı olduğunu ortaya koymamız gerekir. Mesela Yusuf Aleyhisselam bunun çok birebir örneğidir. Sarayda Yusuf Aleyhisselam o büyük imtihanla karşı karşıya kalınca kralın hanımının zina teklifiyle burun buruna gelince İbrahim Aleyhisselam Allah'ı anmıştır. Zaten İbrahim Yusuf Aleyhisselam orada Allah'ı anmasaydı وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا اَنْ رَأَ بُرْهَانَ رَبِّي. Rabbimin burhanı olmasaydı neredeyse onun bana meylettiği gibi ben de ona meyledecektim. İtirafını görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla orada Yusuf Aleyhisselam günahla karşılaştığı anda Allah'ı anmıştır. Allah'ı zikretmiştir. İşte Allah'ı zikretmek böyle bir şeydir. Karşınıza çıkan büyük kredi teklifinde Allah'ı anarsanız şu sorgulamayı yaparsınız. Allah bu krediyi onaylar mı, onaylamaz mı? Evet, banka onaylıyor olabilir.
Senin menfaatlerin onaylıyor olabilir. Çevrendeki insanlar kaçırma bu fırsatı diyerek seni onaylayabilir, bu durumu onaylayabilir. Ama Allah bunu onaylıyor mu, onaylamıyor mu diye sorduğunuzda Allah'ı anmış olursunuz işte. Allah'ı çokça anmak, yirmi dört, yedi yirmi dört saati Allah ne der kaygısıyla yaşayabilmektir.